Evet. Passo del Stelvio. Bakayım burada Türkçe bir şey var mı? <laughs> Keşke Murat Sarıyıldız adına bir şey çıkarsaydım. Vardır illaki de. Yapıştırsaydım buraya. Tüh anasını satayım. Evet, şimdi geçide gideceğiz. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, bir sıkıntı olmadan ineriz. Bu ne lan, motorcu cenneti. Vay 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 vay. Bir ben eksikmişim la burada. <laughs> Ben de geldim, tamam oldu. Evet, şimdi yenişe geçiyoruz. Her zaman iniş daha zordur. Yavrum benim. Haydi bismillah.
Teyzeme bak. Helal olsun sana teyze. Bir şeyleri çekmekten çok buradan sağ salim inmek istiyorum. <laughs> Başka bir şey değil. Alo. Vallahi hiç kolay değil. Yani millet nasıl çıkıyor bilemiyorum. <laughs> Ben çok zorlandım. Bir de şeyde fotoğraf çekiyorlar devamlı. Foto Stelvio diye .com. Ondan sonra Vay anasını satayım. Hakikaten zormuş. Çıkmak zormuş. İnmek daha zor yani. Demiştim çıkmak kolaydır. İnmek zor her zaman. Hakikaten kardeşim bu iş değil yani. Benim yaptığım iş değil. Harbiden iş değil. Şuradan inersem sağ salim. Bu kadar geniş aldırmazlar adama. Acı vallahi korkuyorum düşüreceğimden. Ne yani? Ne yalan söyleyeyim. Lan ne geçitmiş. Anam ağladı. Yok ya ben Enduro ile burayı hayatta şey yapamam. Geçemem yani. O vites ayarlama falan filan. O bu benim işim değil. Daha o çok onun fırın ekmek yemem lazım. Ben bunu basit bir harbi büyük cesaret etmişim ben. Orada böyle duramam. Daha çok var. <laughs> Alo, daha çok var inmeye.
Arkamdaki de düşmeye. Lan kim dedi sana buraya çık diye? Abi bir de cesaretle çıkmışım. Ya böyle olduğunu tahmin etmedim ya. Bu kadar yani şeyin uzun. Bak aha oradan indim bak. Aha.